1-7 var mı destek?
It's all about humanity.
Arabayla kaçalım.
Girdim. Ya oyun yeni başladı gençler.
All about humanity.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Bak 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 bak.
About.
Bir değil, iki değil.
It's all about humanity.
Ben göremedim.
Bir kişi.
Solda bir kişi var. Başka yok galiba.
Neresi bir oğlum? 2-3 kişi onlar ya. İç içe girmiş.
2 2 iç içe girmiş. 2 sol üstte de 3.
Altta sen erken indin.
Toplam 3. Toplam 3.
Sağ üst 2, sağ üst 2. Kanka biraz daha dikkatli bakın bak. Sağ üst 2 döndü şeye doğru.
Sağ üst oraya gelemez. Gelemez, o imkanı yok. Silahım var.
Var silahım.
Bak üstte.
Arkaya dönmüşler.
Benim de var.
Üstte adam yok.
1-7 düşüremedim. Senin solun gazi.
Gazi'ye oynuyorum.
Tamam kanka bekliyorum.
Ben de Gazi'deyim.
3'lerde onlar, ona göre oynayın.
Gazi silahın var mı?
Var yanımda yakın. Şurada.
Tamam geldim.
Watch out!
Arada.
1-7 var mı destek?
Geldim.
Temiz şey düştü.
Bunları düşürdüm.
Acele etmeyin. Koştum. Ne tarafta vurdunuz kanka?
Bir buraya araçlayan oldum. Çok duydunuz. Oynadım oraya doğru.
Duydunuz.
Okey kanka. Oy.
7.62'si var. Dikkat edin bu arada. Botu vurdum.
Yukarıdan bakacağım kanka ben onu yukarıdan.
Botu vurdu. Botu vurdu. Kill aldı arkasından.
Tamam dikkat edin. Ben yukarıdayım.
Destek.
Şeyden keseceğim. Arabayla kaçar mı diye.
Girdim.
1-7.
Helalsin.
Konteyner içi.
Watch out!
Aşağıya atladı.
Kaskım yok ona göre.
Arkaya atladı.
Amigo.
Önümde.
Şurada.
Watch out!
Elinize sağlık.
Eliniz.
Elinize sağlık.
Sol arkadan biri mi sıkıyor?
Hayır hayır ben sıkmıştım.
Cihan'dır, Cihan'dır. Scar var burada.
Öteki adamlar kanka bindi gitti.
Ne oldu?
İkizlerle salacağım buradaki.
556 başka isteyen yok mu?
Yok.
Atma atma ya, buluruz burada. Ben arka evlere geçiyorum.
Gel gel vereyim vereyim.
Ya bulurum lan daha.
Çok var bende.
Ben de burada, burası boş zaten.
Yok abi.
Yo değil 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 değil.
Gel bırakıyorum buraya.
Önüm lootlanmış.
Bana biraz bırak Serdar, ben de alacağım.
Gel abi.
Okey aldım. Devam.
Aynen arabayla gelmişler.
Tamam kanka onlar iki kişi. Yeşil bir araba değil mi? Serdar bana yakın oynuyor.
Aynen.
Tamam.
Arabaya bindiler gidiyorlar.
Arabaya bindi. Ne tarafa doğru?
Benim yakınım var, benim yakınım var. Araba var da benim yakınım var.
Çok güzel sprey.
Amigo'ya bakıyorum ben, yakınım.
Temiz mi?
Amigo ne durumda? Hayır.
Amigo ondan bahsediyorsan şu bottu sanırım ya.
Kaçtı.
Nerede Ali?
Kaçtı.
Tam da nereye kaçtı? Nerede diyoruz?
Watch out!
Baygını ne yaptılar? Kill aldınız mı?
Kanka kili aldım baygını da. Arabayla mı kaçtı?
Watch out!
Aynen aynen.
İkisi de arabaya binmiş. O arabada ben tek sandım. Ben zaten çok hasar vurdum dedim. Niye düşmüyor falan yaptım. Head falan gitti. Oğlum adamlar full artı fullenmiş bile ya.
Watch out!
M4 var burada.
Hem
Ben alırım.
Siz botu mu vurdunuz orada?
Amigo'nun önünde bot varmış.
evet, benim önümdeki botmuş.
Onu aldım ben.
Full head vuruyor abi demiş Sav. Kanka full head vuruyor diyor Sav'ı. Sav için öyle diyorlar.
Önümüzde araba var.
Dikkatli olalım o zaman.
Adam var çatı, 4 kişi.
Adam var adamlar var çatıda.
Headshot'ı var birinin. Headshot'ı var.
Diğer Serdar'ın can çok az, Serdar'ın canı az.
Ha bomba çıktı.
Bomba atacaklar onu.
Elimden bomba çıktı. Elimden bomba çıktı.
Marked a location.
Şuraya gitme. Hay bug'ını yiyeyim senin.
Tut lan.
Başlat.
Cihan'ı tutun.
Sıkıntı yok.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Buraya bomba atabilirler.
Karşılıyorlar.
Hayır hayır. Tutun.
Ben bakıyorum, sağdan gelemezler.
Problem yok, iyiyiz. Sadece içeriye bomba atabiliyorlar tamam. Botu vurdular.
Lan niye atacaktık?
Biri bayıldı. Biri bayıldı.
Manyaklar.
Bir bomba da geldi.
Lan Serdar kaç oradan.
Amigo sana bomba geldi.
Yok yok, sıkıntı yok.
Yok sana geldi. Niye tek tek attı bu?
Boost var mı?
Arkaya atladılar.
Var al. Al.
Tamam.
Şu şeyin köşesinde lan. Onu var, tutturursam alırım.
Bomba lazım. Atladı.
Yandı bir molotofa.
Dur.
Helal, kill geldi.
Çok güzel.
Yok hayır hayır, kill geldi.
Abi bot geliyor şuradan.
Marked a location.
Bu bot.
Watch out!
Dışarıda pusuyor.
Ya.
Ali senin üstüne oynadı direkt.
Gel gel. Oyun yeni başlıyor, gel.
Canım bir.
Çatıda çatıda aşağı atladı.
Yer miyim ya ben onu? Yer miyim ben onu? Ben yer miyim sence onu ha?
Daha oyun yeni başladı gençler. Nereye gidiyorsunuz ya? Oynuyorduk.
Gazi vallahi koştum.
Adam direkt seni bitirdi kanka.
Hemen infazladı ya.
Amacı oydu zaten.
Ya kanka adamlar zaten rank kastırmamaya çalışıyor gördün.
Ben de sıkıyorum.
Daha oynaşacaktık oğlum.
Yani ne diyeyim yani?
Çok erken pes ettiniz.
Yani olmuyor böyle.
Ya yayında izliyorlar Josep'la atladığımızı kanka. Sebebi o. Başka hiçbir sebep yok. İnsan neden buraya
Gideceğimiz rotasyonu biliyorlar. Rozhok'a gideceğimizi biliyorlar.
yaptığımız işler böyle.
Tamamdır.
Amigo sür sen sürsene kanka.
Götür. Şu sol tarafı da bir takip edelim.
Tamam.
Adamın ne yaptığını bir görelim iyice.
Tamam. Arada sal istersen. Çok iyi. Bug oldu gibi oldu.
Araba geldi.
Araç.
Canları çok az. Vurdunuz vurdunuz. Bir canları bir. Temiz.
Elinize sağlık.
Oğlum abim açıktı diye korktum ya.
Bunlar savlar olan mı acaba? Vallahi beni de bitirecek diye çok korktum.
Vallahi can düştü, direkt köşeye döndüm ben.
Sağ olan sağ.
Sav bu çocuk. Çocuk temizmiş. Bir şey yapma.
Tamam, çok bakmaya gerek kalmadı.
Ama güzel oynadı.
Devam edebiliriz. <laughs> Devam.
Kanka şey yapmıştır ya. İsmini söyle. O Pochinki'nin yan tarafta bot yeri var ya. Oraya düşmüş düşmüş hasar kasmıştır.
Ya konu o değil kanka.
Has.
Çocuklar güzel oynadı. Çok vurdum dedi ama amigo bu adama hiç vurmamış. Keşke buna da birazcık vursaydık kanka bir iki farklı ya.
Vallahi kanka 3 kişilerdir.
Enemies ahead!
Mermi de almıştır da 4 body 2, bir headshot falan vurdum gelirken.
Sağ ol Murat abi.
O değil de ölmeme çok sevindim tek şey. Sonunda sıcacık çay içeceğim.
Ne?
Ay doğru, çay geldiydi lan birader.
Sen bugün bayağı eksidin. Geçen gün amigo yiyordu. Bugün sen de. Sırayla.
Oyun ben yiyorum.
Ben geçen gün yediğim eksiği daha bugün toparlayabildim.
Ne yapayım kanka? Bunlayıp bunlayıp sokağa salın sıra böyle çocukları.
Ya biz.
Drop geliyor. Üstümüze attı. Drop oynayalım mı?
5 minutes later.
Yollarını tutmak. Sabahtan akşama kadar oyun oynarsam böyle olur.
Önümüzde bir şey gidiyor, motor. Önüne keseceğim.
Tekerleri gitti.
Can senin köşeden dönüyor.
I need attachments.
Eğim aşağı kay. Ha.
Kanka helal.
Eyvallah. Kanka fantezi yapma mı diyecektim.
Aynen. Vur şunu diyecektim.
<laughs>
Kompansatörü alırım.
Devam devam.
8x'i bıraktım amigo buraya. Bir tane daha alacak.
Şu benzini al o zaman. Ben zaten basamıyorum.
Benzini alayım.
Bir de buz basayım ben şu arada. Seyfe sürüyorum direkt.
Ben bu Okey kanka sür. Sağ ama dip gaz. Ama dip gaz gidiyorsun sen değil mi? Okey.
Başka gelen olmaz mı o taraftan?
Sollu sollu gelen olur illaki.
Enemies ahead.
Soldan soldan gidelim kanka. Şu yamaçtan bu hani militer çıkış tarafından. Var alan oynayacaklar.
Buralar boş gibi, ben dönüyorum. Sağa bir bakın.
Okay. Önümüzde adam var.
Sağda.
Bırakmışlar.
Önümüzde adam var lan, dur şunun içinde.
Enemies ahead.
Kanka bomba at istersen.
Yok kanka çıkar bombaya. Lan yanımızda da var yakın.
Sol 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 yakın. Ay bu şey kötü oldu, pardon. Şunları atayım. Devam ediyorum.
Benzin basıyorum.
Sağlık kanka. Devam. Sağda ses var gibi. Şuraya çıksana abi.
Döndüm.
Excellent work.
Dön aynen o tarafa. Araç sesi orada gibi kanka. Burada değil.
Ben duymadım. Nereye diyorsun ki, anlamadım.
Şu tepe yamaç aynen aynen. Buradan gitti gibi oldu kanka. Şu tepeden git bakayım. Aynen lan.
Okey.
Yaprağı şey sandım. Bug olmuş büyük ihtimalle kanka ya.
Bir şey yok gibi.
Oha neler yapıyorsunuz abi demiş. Kanka genelde yayınlarımızda böyle geçiyor ya. Zevkli. Bazen hani arada böyle yapıyoruz vuruşlar. Oluyor. İki kere oldu bugün. Bak Toros sesi duyar gibi oluyorum yine. Bug oluyor kanka bak. Kulaklarım artık o kadar çok oyun oynuyorum ki.
14 adam var. Ulan birader dur. Bir yudum çay içelim. Şimdi drop varmış lan. Ulan yanımıza drop atmış ya.
Aha duydum. Şu binada kanka.
Enemies ahead.
Duydum. Geliyorum hemen.
Yok kanka göremezsin, ben bile göremiyorum. Çok açız.
Hemen arkada temiz 3 setimiz var. Mermi yeni olursa dönüp alsın. Var mı işaret?
Ulan. Ya hepsinin ya bu yok kanka, işaret falan yok ya.
İki takım içinde. Daha dışarıdan gelmeyecek. Bu dışarıdan gelenleri temizleyelim. En son içeridekileri vururuz.
Ay, alan da burada.
Seyfi de Vallahi Seyfi de onları attı.
Ben şu an şu eve geçiyorum çatısına.
Marked a location.
İsterseniz yaklaşalım.
Ya vallahi yaklaşalım kanka, savaş orada dönüyor ya. Buradan bayağı bir zor. Ama biz oraya girersek çabuk biter o savaş.
Watch out.
Şurada sis var bak. Tepenin biraz altında.
Ya biliyorum ama ben bir iki mermi vurdum.
Orada araba dayanmış. Solunuzdaki ev var. Can dikkat et, ev var.
Burada.
Solumdan bomba çekti.
Bekle abi orada.
Benim buraya çok göstermeyin.
Kanka burada küçük evdeler ya. Sağlı sollu.
Benim burada da var moruk. Bombam yok, giremiyorum. Bu çocuk tek galiba ama geçemezsiniz.
Molotov.
Ben attım lan. Ping çıktı ya.
Serdar destek.
Geldim.
Alan dışı Serdar dur.
Çık.
Bir tane sağdan geliyor dışarıdan.
<laughs> Ulan.
Geldim Can.
Marked a location.
İçeri atlamış. Bunun için.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Senin de abicim.
Arkada başka bir adam vardı bu arada. Farklı takılmış.
Tamam.
Bence bir boost basıyorum.
AVM tutsaydı iyiydi.
Bu kaç kişi var ya? İnanılmaz.
Ya herkes dağılmış bir şekilde. Kanka
Biz bir köşeden oynayalım.
Kanka 3 kişi var burada. Ben gelip konuşup geliyorum. Beni kollayın.
Kanka emin misin? Çok kalabalık şu an.
4 kişi. 4 orada, 3, 7, 4 kalmış.
Hızlı yapalım.
Tamam. Kanka burada bekleyin. Tam bekleyin aynı yerde geleceğim ben. Tamam şu maçı aldım.
Kulübede kalsınlar.
Hadi.
Kulübede.
Hadi adamsınız tamam.
Tamam.
Geldim kanka.
Ben bu tarafları kontrol ediyorum. Köşelerde yoksa hepsi evlerdeler zaten. Önüm ayak sesi, önüm sesi, iki sesi. Tamam, okey.
Cam basıyorum.
Alana düşüyorlar kanka ya. Öldü öldü kanka. O tim öldü. Oyun alanına öldü. Komple takım temizlenecek şimdi, iyi izle.
Nerede ölüyorlar acaba?
Vallahi alana girmeye çalışıyorlar ve büyük, aynen girmişler. Şu bir kill çekiyorum ha. Alacağım ben, alacağım. Bunlar da zıplıyor kanka.
Öteki zıplayanlar nerede?
Onlar da al, gel gidelim. Merhaba kardeşim, Gel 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 Allah Allah.
Merhaba kardeşim, ne haber? gel gel gel.
Gel gel alana gel.
Alana gel.
Gel gel.
Gel gel.
Gelin alana.
Gelin alana.
Lan AFK kaldı bu.
Kaldı bu.
Boynu büküldü
çocuğun. Gel.
Oğlum ikisi burada, gerisi nerede?
Tamam. Tamam, birini vurdum ya kanka. Bak bu kulübenin içinde 4 kişi var. Bak bak bak
geliyorlar.
<laughs> Bu tiplere bak.
Selamünaleyküm.
Bu kadar adam sıkarsa koruyamam ha ona göre.
İyiyim ben, sizler nasılsınız? İyi, iyi, güzel olmuş ortamsınız. Yayın geç geliyor. Yayın geç geliyor çünkü böyle kanka direkt yerimizi biliyorlar ya. Mesela gelip görüp vurabiliyorlar. O yüzden böyle. Ha. Ay ay ay, insan can basar. Kusura bakma. Allah'a emanet. Güzel maç.
Güzel maç.
Elinize sağlık.
Sağlık.
Sizin de.
Aynen. Yedinci sıradayım bu arada. 7. sıraya yükseldim.
Artı 28 verdi. Oo.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Artı 28 almış amigo.
Yuh.
Ha.
Sana kaç verdi abi?
Arkadaşlar videoyu beğendiğiniz ve like attığınız için çok teşekkür ederim. Artı 28 bu ligde çok güzel puan. Eğer beğendiyseniz yorumlara bunu belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yavaş yavaş Fatih'e doğru ilerliyoruz. Teşekkürler.
Yeah. Yeah. Benz Cooper this motherfucker.